İsrail'de başından beri Gazze'ye girilemeyecek denen Gazze'nin içinden görüntü verdiğini iddia eden yayınlar yapıyor. Bir kısmı gerçekten hiç girdiğiyle ilgisi bir görüntü yok ama bunu da kuvvetli bir şekilde vermeye devam ediyor. Şimdi hatırlarsanız sizinle beraber başladığımızda, anlatmaya başladığımızda bir görüntüleri vermiştim hatırlarsanız. Hangi yerler yoğun olarak vuruluyor görüntüsüydü.
Evet.
O görüntülerde özellikle kuzey kısmı, Siderot'un tam karşısı, Aşkalot'un da aşağısı, kuzey kısmıydı. Bu bölge yoğunlukla vuruluyordu. Bir de şu ara bölgeyi, yani Güney Vadisi dediğimiz bölgenin arasına vuruyordu. Yani şuraya girecekleri alanları tamamen sıfır insan yaşayacak noktaya getirmeye çalışıyor. Yani binaları sıfırlıyor. Gerçekten sıfırlıyor. Zaten vuruş yoğunluğu da bunu gösteriyordu.
Yıkıyor.
Yıkıyor. Şimdi o görüntü, demin verdikleri görüntü aslında hiç kimsenin yaşamadığı yeredeki caddenin görüntüsü. Buraya giren bir tane yanlışta giren bir araç var ve bu aracı <coughs> vuruyor.
Tank vuruyor.
Vuruyor, evet, hem de sivil bir aracı vuruyor. Blokların başladığı yer. O Selahattin Caddesi'nin tam burası. Şehir dışındaki ne deriz?
Selahattin Caddesi.
Meskun mahalle mi? Yok, meskun mahalle ne derler? Hani dış banliyöleri derler ya, hani dış banliyöleri, yani dış mahallelerindeki bir bölümü koyuyor.
Banlıyor, evet.
Evet, Selahattin Caddesi çok uzun bir cadde ama
Boydan boya Gazze'yi geçen bir cadde.
burası tam dışarıda. Gazze şehrine girmek demek aslında bunun merkezine doğru girmeyi kastediyoruz biz. İsrail'in savunma güçlerinin ilerlediği ve kontrol altına aldığı noktalar. Bakın ama bu noktaların tamamı zaten sebze meyve bahçelerinin olduğu yerler.
Boş alanlar diyor.
Burası boş alandı zaten. Ve bu alanı, bakın şu alanları vurdu. Şu alanları tamamen yıktı. Şu alanı tamamen yıktı. Bunu niye yıktı? Bu alanlardan içeri girerken kendisine atış yapabilecek olan hiç kimseyi bırakmayacak şekilde komple yıkarak geçti. Şimdi bu alanları hızlıca geçebildi. Neden? Buralar zaten toprak alanlardı.
Evet.
İnsanların aklına şu gelebilir. İşte bayağı ilerlemişler. Yani bazı alanlarda birkaç kilometrelik bir hat var. Bakın şu hattan niye hızlı ilerliyorlar? Onu da söyleyeyim size. Şu hattan niye hızlı ilerliyorlar? Tercih etmelerinin sebebi niye bu deniz hattına yakın? Bir sebebi var onun. O da şu.
Neden? Evet.
Çünkü burası deniz ve burada yerin altına doğru tünel kazmanız mümkün değil. Çünkü su seviyesinin altına iniyorsunuz ve su basma ihtimalinden dolayı Hamas'ın şu coğrafyada, şu yerde çok fazla tüneli olmadığını biliyorlar.
Su seviyesinin altına iniyorsun. Tüneli olmaz. Evet.
Tünel olmadıklarını bildikleri için de arkaya sızma beklemiyorlar. Bu alanı çok hızlıca geçtiler. En hızlı geçtiler alan bu. Zaten dikkat ediyorsanız burayı kullandılar.
Evet.
Şurasını zaten vurmuşlardı. Buraya kadar geldiler. Burası zaten toprak alandı. Burayı da geçtiler.
Evet.
Asıl Hamas'ın beklediği alan ve savunmak istediği alanlar buralar değil zaten. Hamas'ın çekmek istediği alan bakın tam şurası. Şu göbeğe çekmek istiyor. Ve şuraya gelene kadar da, buralara gelene kadar ufak tefek karşı koymalar yapacaktır ama asıl çatışmaların. Şimdi
Evet.
bugün Gazze'nin güneyindeki bölge komutanının alana girmeden önce telsiz üzerinden yaptığı konuşma. İşte demin gördüğünüz hiç kimsenin kalmadığı, bakın burası o kumluk araziden içeri girilen alanlar.
Bahsettiğiniz.
Yani hiç kimsenin olmadığı, çok da fazlası direniş beklenmeyen yerler burası. Bakın şimdi evlere giriyorlar, evleri kendilerine bir sonraki sıçramak için kullanacak olan yerler burası. Bakın evlerin hale geldiğini görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Bunlar kimsenin yaşamadığı yerler şu anda.
Evet.
Ve gündüzleyin alana girdiler. Girerken de zırhlı araçlarla giriyorlar. Belli yerlere mevzilenecekler. İşte asıl çatışmalar bundan sonra başlayacak. Niye? Çünkü şu tanklarla girdiniz, şu evin içine girdiğinde çatışma başladığı andan itibaren herkes göğüs göğüse.
Göğüs göğüse çarpışma başlıyor.
Yani ne tankı kullanabilirsiniz, ne yukarıdaki uçağı kullanabilirsiniz, ne de SİHA'yı kullanabilirsiniz. Bu andan itibaren artık durum eşitlenmeye başlıyor. Daha da içeri girdikçe eşitlenmeye başlayacak.
Şimdi kendilerine mevzi arayacaklar o zaman.
Bence biraz daha efendim,
Kendilerine mevzi arayacaklar. Konuşlanacak <clears throat> noktalarını belirleyecekler.
hayır, onlar da onu takip edecekler. Onlar da onu takip edecekler. Mesela bugün bazı drone görüntüleri vardı. Tankların yerini keşfetmek için kendileri de el yapımı dronlar kaldırıp nereye doğru mevzilendikleri, nerelerde olduklarını görmeye çalışıyor.
Hamas.
Hamas'ın yaptığı. Şöyle söyleyeyim. Hamas elinden geldiği kadar çok fazla görüntü vermeden İsrail ordusunun içeri girebildiği kadar girmesine müsaade edecek.
Kendi sahasına çekecek.
Yani tanklar kendi sahasına çekecek. Tankların daha giremeyeceği alanlara piyadeyi çekmeye çalışacak. Çünkü piyadeyle çatışmaya başladıkları andan itibaren ne topçusunu, ne tankçısını, ne uçağını, ne de herhangi bir SİHA'sını kullanma şansınız yok. O andan itibaren kafa kafayasınız. O kafa kafaya noktasına doğru ufak tefek tabii ki çatışmalar yaşayacaktır. Bazı alanlarda güç gösterisi yapacaktır Hamas elinden geldiği kadar. Ama şu anda herkes şey söylüyor, işte bırak, işte olmuş, içeri kadar girmişler. Ama zaten söylüyorduk, şu alanları geçeceklerini söylüyorduk. Bu alanlarda hiçbir yerleşim yeri yok.
Tarım için kullanılan alanlar diyordu.
Tarım için kullandıklarını, bu alanı geçecekler diyorduk hatırlarsınız.
Evet, evet.
Nereye kadar gelecekler diyorduk. Vurdukları alanları kendilerine ileri üst bölgeleri yapacaklar diyorduk hatırlarsınız. Siderat'ın hemen karşısındaki şu alan Aşkelon'un arasındaki şu alan. Bunlar onların seçtiği nokta. Aynı şekilde burada da kendilerine seçtikleri bir nokta vardı. İnsansızlaştırdıkları, tamamen yıktıkları alanları kendi ileri üst noktaları seçecekler ve oradan sonra sıçramaya başlayacaklar diyorduk. Onu şu anda yaptılar. Hamas da ufak tefek hareketlerle giriyor, arkaya sızıyor, geceyi bekliyor.
Evet.
Ama harekat günü arttıkça, harekatın günü artmaya devam ettikçe, şöyle söyleyeyim, geceler uzadıkça, bir birliğin meskun mahal içinde zaman geçirme süresi arttıkça kayıp verme süresi de artar.
Zaman geçtikçe, yani süre uzadıkça kayıp da artar.
Neden artıyor? Çünkü siz şehre girmeye başlıyorsunuz ve şehir içine yayılmaya başlıyorsunuz.
Evet.
Bir şehir kocaman bir tümeni dahi yutar. Yutar yani yutar. Çünkü siz blok olarak tutmaya başlayacaksınız. Mahalle olarak tutmaya başlayacaksınız. Yani komutanım bilir. Yani Türkiye'de çatışma alanlarında, meskun mahal çatışma alanlarında ne kadar kuvvet ihtiyacı olacağı değerlendirirken bazen bir mahalle için, yani birkaç sokak için bir tabur asker ayırırsınız. Bir tabur asker ayırırsınız. Bir mahalle dediğim büyük bir mahalleden bahsetmiyorum.
Anladım.
Birkaç sokağın olduğu bir yer bir taburu yutar. Çünkü evi kontrol edeceksiniz, apartmanı kontrol edeceksiniz, sokağın girişlerini kontrol edeceksiniz, dinleneceksiniz. Nöbet sistemi kuracaksınız, arama taramaya faaliyete devam edeceksiniz. Birlik yutmaya başlar. Peki bu kadar çok askeri, yetişmiş askeri var mı İsrail ordusunun? İşte o muamma.
Bunu bilmiyoruz.
Şimdi başka bir şey devreye girmeye başlıyor.
Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Evet.
Şimdi devreye girmeye başlıyor. Sahaya İsrail askerinden daha başka askerler girmeye başladı mı?